Tabii buraya gelirken <clears throat> son lig şampiyonu Trabzonspor'a karşı oynayacağımız bir oyun planı olması gerekiyordu. Kendine özgüveni ciddi manada çok yüksek seviyelere çıkmış bir takıma karşı kadrosu oturmuş ve bu oturmuş kadronun üzerine de güçlü takviyeler yapmış bir takıma karşı oynayacağımızın bilincindeydik. Tabii ki Hatayspor olarak biz 2 seneden beri ciddi bir başarı gösteriyoruz bu ligde. İyi şeyler yapıyoruz, organize oyunlar. Buraya gelirken de Trabzonspor'un bize bazı oyuncularıyla savunma bloğumuzda sıkıntılar yaşatacağını biliyorduk zaten. Bu ambiyans, bu sezonun hazırlık maçı hariç ilk maçını oynuyorlar. O anlamda kenar oyuncularının bizim stoper oyuncularımıza baskı yapacağını, orta sahadan merkezde de bizim orta saha oyuncularımıza yapacağı baskılarla kazanacakları toplarla direkt gole gideceklerini, direkt gole gidemedikleri noktalarda da kenar oyunculara yaptıkları, orta saha oyuncularının kaptığı topları kenar oyuncularına servis yapacaklarını planlayarak buraya geldik. Biz de buna karşı olarak kalecimizle forvet oyuncumuzla orta saha oyuncularımızın ve stoperlerimizin baskı yemesini engellemek adına birkaç tane oyunun başında forvet Ayıp arkadaşımıza çıktığımız toplarla orta sahadaki o baskıyı biraz kırdık. Kırdıktan sonra zaten 30 dakika içinde Trabzonspor'un çok ekstra bir oyunu olmadı bugün bence. Ama tabii şu da olabilir. Biraz da Salı günü galiba oynayacakları maçta da biraz oyuncuların aklı olabilir. Ama tabii biz kendi tarafımızdan baktığımızda maçın sonuna kadar iyi bir oyun oynadık. Kaleye bazen ceza sahasına girdiğinizde şut atmazsınız ama ceza sahasına girdiğiniz şut pozisyonlarından daha da tehlikeli pozisyonlar üretebilirsiniz. Bizim bugün 4 tane 5 tane buna yakın pozisyonlarımız vardı. Yani son vuruş veya tercih, karar verme burada yapabilseydik buradan galip bir şekilde dönebilirdik. Bunun farkındayız. İyi bir oyun oynadığımıza inanıyorum. İyi mücadele ettiğimize inanıyorum. Tabii ki bugün 3 puan alabilirdik veya 1 puan alabilirdik. Yediğimiz bir gol. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Hani hakemler kesinlikle konuşulmamalı. Ama ben dördüncü hakeme şunu sordum, bilmediğim için sordum ve şu anda da çok sağlıklı belki düşünemediğim için bunu tekrarlayacağım izledikten sonra. Bizim Vranyes oyuncumuz, stoper oyuncumuz oyun durduğunda dışarıda sakatlık varken iki tane oyuncumuzu oyuna alacaktık. Ama oyun durdurulmadı. O pozisyonun sonunda gol geldi. Bu bir mazeret değil kesinlikle. Sadece bunun merakı içindeyim. Yani normalde iki tane oyuncumuzun oyuna girmesi lazımdı. Oyun durmuş iken bu merakımı da biraz sonra işte gidip izleyip, çünkü insan o an nabzı yüksek atıyor, doğru düşünemeyebilir. Ona da bakıp bu bilgiyi kendi içimizde paylaşacağız. Onun dışında memnunum. Burada tertemiz bir müsabaka oldu. Trabzonspor'u tebrik ediyorum.
Kopenhag maçı öncesinde moral buldular. İnşallah ülkemiz adına da bu turu geçip Şampiyonlar Ligi'ne katılırlar.
Sorumuz var mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol.
İyi günler.
Kolay gelsin.